Günaydın, günaydın. Tüm insanlara günaydın, günaydın, günaydın. Tüm sevenlere günaydın. Oh. Gerçekten tüm insanlığa günaydın. Bu ne soğuktur ya. Soğuklar başladı ya. 2 gün önce diyordum ki ya Eylül ayına göre ne kadar sıcak geçirdik ya. Ekim ne kadar sıcaktı ya diyordum. Evet, artık değil. Yani artık gerçekten burada buz gibi soğuklar başladı. Şu an ben Safranbolu'ya giderken Eflani'de bir gölet zinciri olduğunu öğrendim. 3 tane gölet varmış ve gidin diyorlar. Ben de bir tanesini seçtim aralarından. Ona yakın bir benzinlikte kaldım ve şu an oraya doğru yola gideceğim ama kalkamıyordum. Soğuklardan dolayı uyanamayınca bulduğum çözümü göstereceğim. Bence çok pratik ve işe yarar. Bence güzel bir çözüm. Yani şu an o kaynayan suyun buharından burası böyle komple ısınıyor. Yani pratik. Tabii bu bir çözüm değil ya. Bu buralarda işe yarayacak bir çözüm değil. Bu nerede biliyor musun? Antalya'da falan işe yarayacak bir çözüm. Buna bir çözüm bulacağım İstanbul'a gidince. Ya bu yolların güzelliği ne? Sonbahar ne güzel boyamış sizi böyle. Bak tam yol biraz bozuk ama şeyi güzel. Aa, yaylana yaylana gidiyoruz gerçekten. Ama şu yeşilliği gör, hele şu kokuları alsanız var ya, delirirsiniz değil mi? Değil mi Siri? Delirebilirler mi sence? Evet, gölet göründü. Hadi bakalım. Mesire alanı kullanım hizmet bedeli 15 lira diyor. Araçlar için mi acaba? Neyse bir girelim bakalım ya. 15 lira da giriş ücreti değildir herhalde. Bilmiyorum ama göreceğiz. Burada böyle bir şeyler var. He, meşhur bu teras burası bak. Görüyor musunuz? Eflani Gölü deyince çıkan meşhur teras burasıymış. Böyle bir terası var. Göl galiba biraz küçük. Ama görseli çok güzelmiş. Bakalım ilerlere gidince neler olacak. Mesire alanları varmış ileride. Bakalım. Yalnız şuraya bir yürüyelim ya. Yürüyelim değil mi? Çok güzel. Böyle bir seyir terası yapılmış. Ama tatlı bak görseli. Tam fotoğraf çekmelik yapılmış gerçekten.
Şuraya da bir tane yapmışlar ama sanırım ferforjeden yaptıkları için böyle çok keyifli durmuyor bak. Bu çok keyifli duruyor. Tam Abant bak. Bolu Abant bak tam. Böyle gölün etrafını turladım ama hala bir şey bulamıyorum. Mesire alanı, park yeri vesaire. Göl burada bitiyor. Ama yol devam ediyor böyle. Nereye gittiği konusunda da en ufak bir fikrim yok. Beraber keşfedeceğiz. Sen nereden düştün acaba? İnşallah bizi ısırmazsın. Küçük. Küçük bir arı. Senin burada ne işin var? Yok mu acaba evin barkın köyün? He? Bizi inşallah sokmazsın. Vallahi çok tedirgin ediyorsun beni ama. Hadi hayırlısı. Neyse. Buradan bence mesire alanına doğru gidiyoruz ya. Bak. Arıcık. Video çekiyorum. Herkes kendi şeyinde dursun lütfen. Ya bu yol nereye gidiyor Allah aşkına ya? Gölet bitti. Hala gidiyoruz. Hiçbir fikrim yok. Sen de mi merak ediyorsun? Sen ne yapıyorsun acaba? He, bak. Te şuradaki hayvancıkların kokusunu almış ya. Kokusunun sesini neyse. Delirdi bak. Biz nereye gidiyoruz? Tepelere kadar çıktım. Buradan gerisi köye gidiyor ya. Burada sonra hayat yok yani. Geri dönmemiz lazım. Demek ki gölün çevresini dolaşacaktık. Şimdi gene geldik buraya. Az önceki başlangıç noktasına neredeyse de. Buradan sağa doğru çok dar bir yol gidiyor. Ya bu arı var ya. Te nereden beri peşimizde ya. Buradan döneceğiz bakalım. Bu yol nereye gidiyor? Daha da devam ediyor mu? Bu yol ben bilmiyorum. He. Burada bitiyor mu bu? Burada bitiyor. Böyle. Bilmiyorum bakalım ya.
Görsel olarak göz doldurucu, güzel ama tesis bulamadım çünkü piknik ve mesire alanı diyordu. Şu ileriye kadar gittim, yaklaşık 3 kilometre 4 kilometre kadar. Buraya gezdim şimdi. Bir de ormanın, yani Düldül'ü bıraktığım yerin biraz ilerisinde gölün etrafında yürüyerek gezeceğim. Bakalım mesire alanı nasıl bir yerdeymiş. Nasıl bir yermiş ya, 15 lira istemeleri beni biraz şaşırttı çünkü. Bunu görmek istiyorum. Gerçekten 15 lira vermeyeceğim ama gözümle görmek istiyorum abi. Neye 15 lira verebilirsin yani? Bir mesire alanında neye 15 TL para verebilirsin diye merakla bekliyorum. Oradan çıkıp şöyle yürüdük yürüme yolundan. Geldiğimde bak şurada bir bilgilendirme var. Demek ki burada insanlar çalışıyormuş ama pandemiden dolayı da kimse bulunmuyor. Sadece bir tane bank var. Belli noktalarda ateş yakılmış. Yalnız manzara güzel. Manzaraya bir şey demiyorum. Gelsene eşek sıpası. Gel. Gelmiyor mu? Ay. Bak bir tane de orada var ihtiyar. De bunlar bayağıdır aç belli ki. Siri yapma anneciğim, yapma. Gel. Bakalım onlar için ne yemeği hazırlayabiliriz? Siri af kurup af kurup durma. Vallahi bizi kıt diye kaparlar. Haklılar da, adamların mekanına gelip adamlara artist yapıyorsun. Oo, bunlarda hafif ekşimsilik var. Yer misin? Pişt. Gel. Oğlum sen nasıl bir kedisin ya? Sen bir gel bakayım, gel. Sen nasıl bir... Ne bu? Sarılma mı direkt? Aa! Sen nasıl bir kedisin böyle? Aa! <laughs> Ay senin yerin var. Ama benim köpeğim var ya, seninle hiç anlaşamaz. Ay seni yesinler. Dana gibisin bir de. Oh nasıl da kendini sevdiriyor. Ay ilk defa böyle bir kedi gördüm. Köpek gibi aynı. Ay açlıktan. Yemek çalmak için yapmış. Of. Ama beni ağlatırsın şimdi ha. Eşek sıpası. Gel sana biraz ayrı verelim. Canım. Sen çok heybetlisin. O yüzden ben biraz korkuyorum. Kusura bakma. Öyle azıcık uzağa bırakacağım, tamam mı? Al bakalım. Al çocuğuma ver.
Ay nasıl aç. O zaman diğeri de aç bunların. Bu diğerine bırakmaz. Bak buraya gelmiş bekliyor. Biraz beklersen sana makarna yapıyorum. Koca paket yapacağım hem de. Tamam mı? Of. Doymadın değil mi? Bir avuç ekmek senin neyine etsin çocuğum, sen de haklısın. Oh, afiyet olsun çocuğum benim. Nasıl açılmış? Neyse, burayı görmüş olduk sizinle beraber. Köpekleri beslemiş olduk. Daha fazla burada şu an yapmak istediğim bir aktivite yok. Burası piknik için çok güzel. Ama gerçekten 15 lira alınıyorsa çok değeceğini düşünmüyorum. Eğer buralara gelirseniz şu çimenlere de bir şeyler getirmeyi unutmayın. Hatta böyle yerlere mümkünse kışın gidin. Çünkü şuna baksana, ağaçlar ağaç. Açlar yani, başka bir şey değil. Bu hayvanlar aç. Normalde ben onlar için gerçekten alıyordum böyle Migros'un ucuz 50 liralık mamalar oluyordu ya. Onlardan alıyordum ama çok ters bir <laughs> zamana geldiler ya. Neyse artık nasiplerinde makarna varmış. Var olan her şeyi verdim yani. Her şey değilse bile yiyebilecekleri bir şeyler verdim. Bugünü kurtardılar da yarın Allah kerim. Eğer buralardaysanız, gerçekten beni izliyorsanız lütfen gelip bunlara yemek verin ya. Sonradan gelen için de şöyle dedim ki acaba birazcık böyle çiğ makarna koyayım yer mi dedim. Baksanıza nasıl hapur hapur yiyor. Ne zamandır açlar, ne zamandır ki Allah bilir. Normal dana gibi bak bu. Ama zapzayıf kalmış. Bak. Çeşitli yerlere döktüm işte böyle. O doyduğu için yemiyor tabii eşek sıpası. Bugünlük bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü gerçekten artık çekmek istediğim bir şey çok kalmadı. Gölü de mümkün olduğu kadar çekmiştim zaten. Bu saatten sonra da gölde oturup bir işlev yapacak halim yok çünkü moralim bozuldu. Görüyorsunuz halini. Ya ben şimdi belediyeyi arayacağım. Ama ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum. Yani buna bir çözüm yok mu ya? Toplu halde yapabileceğimiz bir şey yok mu yani? Bizim bireysel olarak yapabileceğimize ben bir gününü hadi bu hayvanın şu an verdiğimde bir gün ne ki? O kaç sene hayat yaşayacak? Gerçi sokak köpeği yavrum ne kadar yaşayabilir ki? Zannetmiyorum ömrünün o çok uzun olacağını.
Gördünüz yani pişmemiş makarnayı katır kutur yiyordu ya. Ben bilemedim ya. Gerçekten çok zor bir durum. Ciddi anlamda zor bir durum. Onun yerine kendimi koyuyorum. Ya köpeğimi falan koymuyorum. Ben kendimi koyuyorum. Ben öyle aç kalsam ve kimseye dilimi anlatamasam düşünsenize ya, yurt dışına çıktım ve parasız kaldım ya. Olur mu olur yani, hani dilsiz kaldım, sağır kaldım, kör oldum, bir şey oldu. Ve insanlara derdimi anlatamadım. Açlıktan öldüğünü düşünsene ya. Neyse. Ben daha fazla konuşunca şey oluyorum. Ağlatacaklar beni. Ağlattılar yani şeyler. Fırlamalar. Burada da bir Allah'ın kulu yok. 15 lirayı nereden alıyorsunuz ben bilmiyorum yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi Safranbolu'ya doğru yola gidiyorum. Biraz yol yapayım, ben kendime gelirim ama bu görüntüyü aklımda hemen çıkaramıyorum. Kusura bakmayın. Bu kadar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu nasıl bir ilçe girişi? İtfaiye burada olduğu için itfaiye aracı lap diye önünüze çıkabilirmiş. Az önce çıktı zaten de çekemedim tabii o an. Bak, itfaiye de burası herhalde değil mi? Evet, itfaiye müdürlüğü. Yanlış mı gördüm dedim acaba. Hadi bakalım. Çok tatlı bir ilçe olarak görünüyorsun. Bir görelim bakalım.